Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Bugün sizinle birlikte Bus Simulator Ultimate'in ikinci bölümünde karşı karşıyayız. Yolculuğumuz Konya ve Kocaeli üzerinden olacak. Bugün sizlere güzel bir oyun çıkarmaya çalışacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi bismillah başlıyoruz. Şanlı Türk bayrağımızla, güzel otobüsümüzle otogara yaklaşıyoruz. Arkadaşlar desen kendime ait, kendim tasarladım. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Evet, takip edebilecek miyiz? Şöyle şey yapalım ve geri.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hadi bakalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar yolculuğumuza başlamadan önce kanalımıza like atıp abone olursanız videomuza çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Ve yolculuğumuza başlıyoruz. Haydi bismillah. 37 tane yolcumuz var.
Rota oluşturuldu.
Şu bagajı, arka kapıları kapatalım. Ve haydi bismillah. Sola döneceğiz herhalde.
Sola dönün.
Haydi bismillah.
Düz devam edin.
Efektler biraz düşük ama yani telefonun FPS kare hızına göre ayarlayacaksınız. Ben orta düzeyde oynuyorum şu an. Onun için telefonla alakalı siz oyunu ayarlarından ayarlayabilirsiniz. Hadi gidiyoruz. Olmadı. Dayı bir yol ver, bir yol ver.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Hadi bakalım. Tırı geçebilecek miyiz? Abi ya. Geçmeye çalışıyorum.
Sağa dönün.
Sağ tarafta gördüğünüz mola yeri. Ben mola vermemeye çalışacağım ama bakalım ne oluyor. Radyomuzu da açalım.
Ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim. Bir daha yok, ben vazgeçtim.
Ya şu arabaların yan yana böyle gitmesi ne kadar mantıksız bir şey ya. Geçmeye çalışıyorum da bayağı araba oluştu ya. Trafik gibi. Şanlı Türk bayrağıyla. Oy oy oy.
Hadi yine sor, beni sor. Unutulmaz, yaşanır mı ki bensiz sor. Bu defa zor, nereden bakarsan bak aynı sor. Bu defa son, ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim.
Isınma fark ettiniz.
Bir daha yok, ben vazgeçtim.
Yolcular şikayetçi.
Sor beni sor, unutulmaz, yaşanır mı ki bensiz sor. Bu defa zor, nereden bakarsan bak aynı kimsin son. Bu defa son, ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim. Bir daha yok, ben
Mavin kalk şunlara bir kahve ısmarla.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Hadi koçum.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Çok konuşuyorlar.
Afiyet olsun.
Kaldırım mı bu?
Koruma benden sen kendini, sana senden daha iyi bakarım. Bir daha düşünmene gerek yok. Üşüyemezsin, ben seni alırım. Yüreğimden dökülme, hiçbir kelimeni dinlemiyorum desem.
Polis kontrol noktası.
Hiçbir şeye zerre üzülme. Sen nasıl bir insansın, ölür müsün özlesen? Aşk seni de beni de
Geçebilir miyiz polis bey? Memur bey. Teşekkürler. Ne haber Mavi? Nasılsın, iyi misin? Yollara bakıyorsun kardeşim.
Sağdan çıkın. Sağa dönün.
Hala geliyor ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkramı da verelim. Geldik zaten.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ve varış noktamıza ulaştık.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ve yolculuğumuz bitti arkadaşlar.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Arka kapıdan insinler.
Esenlikler dileriz.
Kapıyı da açalım. Evet arkadaşlar, Kocaeli Konya yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Like atıp abone olursunuz. Çok sevinirim. Çok memnun olurum. Videomuzun sonuna geldik. Daha bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evde kalmayı unutmayın. Ve Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.